Keskin yap Ebru. Şurada da var aşağıda.
Gördüm gördüm hepsini gördüm. Denk getiremiyorum.
Alırsın sen ya.
Marked a location.
Şurada var. Şurada var.
Marked a location.
Bu tarafta var.
Orada varsa iyi, tamam.
I need a scope.
Dürbün mü lazım? Atayım. üç x bıraktım al. Gördüm bir tane daha şu tarafta.
Marked a location.
Şu an seni görüyor diyecektim tam.
Aha.
Gel.
Thank you.
Kalkan varsa kalkan aç.
Var var atacağım şimdi. Kurtarayım da. Bu tarafa attım gel. Nereye gitti o?
I need a scope.
Alana git istersen Ebru.
Evet. Of of of.
Kalkan aç. Aç aç kalkan aç. Bir tane daha aç.
Yok ki.
Satıp da kaç. Sat.
Bir tane de sesim varmış.
Oraya değil ya.
Oraya oraya bekle.
Kaç.
Tamam, benim kill geldi.
Kit de bitti.
Tamam, çok iyi.
Dört tane kaldı.
Şu an çok iyiyiz hadi.
Hı hı. Alan yine bize değil. Ben gittim kaldı.
Benim yelek falan var ki çok iyi. Biz ve dört kişi <coughs> kaldı.
Gir lan bir alana. Şükür loot'um var ama.
Son bir kişi kaldı.
Hı hı.
Oğlum adam öyle güzel pusmuş ki.
Helal olsun.
Loot'una bakalım. Maçın adamı her türlü benim. Net. Çok o kadar değil de. Şey aldım. dört beş. on dört kişilik hasar. dört eş benim de var. Allah. Çok saçma ya. En yüksek puanı ben almış. Ama çok saçma, neyse. Bu video bu kadar da. Seviyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Herkesi seviyorum. Görüşürüz, bay bay.